Çayla Bisküvi kanalından herkese merhabalar. Ben Emrah. Bugünkü konumuz son dönemde karşılaştığım, araştırdığım ve fakat YouTube'da yeterli bilgi sahibi olamadığım bir obje ile ilgili bir kamp bıçağı. Kamp bıçağımızın adı Bora 518 MA Dost isimli bıçak. Dost modelinin MA518 N690 türünde çeliğe sahip olan modeli. Elimdeki Fiskars'ın K40 genel maksat kamp bıçağı tek başına yeterli olmadığını gördüğüm için arada daha güçlü bir bıçağı, özellikle odunları parçalamakta veya yontmakta veya buna benzer işleri yaparken ateş yakmak için odunları daha küçük parçalara yontarken tek başına K40'ın çok sağlıklı olmadığını gördüm. Her ne kadar çok çok iyi bir bıçak olduğunu düşünsem de keza yine çok sağlam bir bıçak sayılabilecek Morakniv serisi var. Paslanmaz çelik modelleri çok çok başarılı bıçaklar. Fakat bir bushcraft bıçağı olarak hani kamp yapan bir insanın sahip olması gereken bir bıçak olarak tek başına çok da yeterli değil. İş görür ama sahip olacağınız belki bir bıçak üzerinden daha fazla iş yapmak, daha güvenli iş yapmak mümkün. Bunların uçları çok ince oldukları için, et kalınlıkları yeterli olmadığı için bazı işlerde yeterli gelmiyorlar. Her neyse. Şimdi bu videonun amacı dediğim gibi sektörde uzun yıllar çalışan ve hakikaten teşekkür edilmesi gereken güzel işler yapan Bora firmasının, Ankara'da bulunan Bora firmasının ürettiği, son dönemde ürettiği bıçaklardan bir tanesi. Bu bıçakla ilgili YouTube'da hiçbir videoya rastlamadım. Tanıtıcı videoya rastlamadım. Görsel olarak hani videodan daha canlı görebilmek imkanını edinemediğim için belki başka izleyenler, ilgililer de bunu araştırırlar. Onlar benim içine düştüğüm problemi yaşamasınlar istedim. Dolayısıyla bu bıçağı bu videoda tanıtıyoruz. Şimdi önce bu bir kutu açılışı değil ama gelen özellikler bakımından, bıçağın özelliklerini anlatmak bakımından bazı noktalara değineceğim. Şimdi böyle bir kutuyla, karton kutuyla bıçak gönderiliyor. Bora bıçakları tarafından bu şekilde. Evet, kutu Bildiğiniz karton kutu. Daha iyi bir kutu ambalaj yapılabilir miydi? Evet, yani belki kadife kutular içerisinde bunu göndermek daha iyi olabilirdi. Fakat firmanın kadife kutuları var bu tür bıçakları saklamak için. Hatta bir de standı olan kutular var. Fakat bunlar tabii fiyata etki eden faktörler. Dolayısıyla bunun üzerinde çok durmuyorum. Bıçağın genel değerine katkı sağlamak hani bu tür şeylerden daha önemli gibi geliyor bana. Dolayısıyla harcanan paranın kutuya değil bıçağa verilmiş olması bence daha önemli. Kutu daha sonra çok gerekliyse alınabilir ki ben bunları çok sergileyen insan değilim. Onu da söylemek lazım. Fakat kutunun içerisinde bulunmasını arzu edeceğim bir bilgi notu, bir bilgi kartonu bence yararlı olurdu. Özellikle bıçağın saklanması konusunda, kullanılması konusunda veya işte bileylenmesi konusunda vesaire çok temel bilgilerin verilmesine bence yarar olur. Bir bilgi kartonu, bir bilgi kitapçığı veya benzeri bir yazı yararlı olur veya belki ilgililer bunlarla ilgili bilgiyi firmanın internet sitesinden takip edebilirler. Çünkü oldukça güzel, oldukça kaliteli bir site ve bıçakları gibi kendileri de oldukça güzel işler yapıyorlar diyebiliriz. Şimdi bıçakla ilgili bıçağın genel özelliklerine bakacak olursak şu şekilde bıçağı göstereyim size. Şöyle. Bıçağın uzunluğu 25,5 santimetre uzunluğu var ve bıçağın namlusu, bu ön bölümünde yer alan yer 13 santimetre uzunluğunda, oldukça yeterli. Yani ne çok uzun ne de gereğinden fazla kısa. Yani 10 santimetrenin altında, 12 santimetrenin altında olabilecek namlularla kampta veya doğada özellikle odun parçalama veya benzeri konularda sorun yaşamak mümkündür. Dolayısıyla bu uzunluk ideal uzunluk diye düşünüyorum bir bushcraft bıçağı için veya bir kampçılık bıçağı için iyi bir uzunlukta. Sapın uzunluğu, sap kısmı görüyorsunuz bu şekilde. Şöyle tutayım. Sapın uzunluğu 12,5 santimetre. Dolayısıyla toplam 25,5 santimetre bir büyüklüğü var. Bıçağın eni diyeyim, eni 3,4 santimetre eninde ve en önemli noktalardan bir tanesi bıçağın et kalınlığı. Şöyle göstereyim. Tam olarak. Evet, şu şekilde göstereyim et kalınlığını. 4,2 milimetre et kalınlığı olan bir bıçak.
Evet. Umarım görülüyordur. Bıçağın ağırlığı orta ağırlıkta, hatta ağır diyebileceğimiz bir bıçak. 319 gram ağırlığı var. Bıçağın ağırlığı 420 grama yaklaşıyor. Kılıfla beraber 420 gram bir ağırlığa ulaşıyor. Ama elde taşınmasında veya kullanılmasında çok büyük bir problem oluşturacak bir ağırlık gibi gelmedi bana. Bıçağın, tekrar elime alayım. Çeliği üzerinde, bilemiyorum ekranda okunabilecek mi? Şu şekilde. N690 çelikten mamul bir bıçak. Dost serisinin 4116, ThyssenKrupp 4116 çeliği de var. O da ilgilenen kimseler için daha maliyeti düşük fakat iş görebilecek nitelikte bir model olarak ele alınabilir. Bu 518 modeli, bir de 517 modeli var. 517'de et kalınlığı biraz daha az, 4 mm kadar bir et kalınlığı var. Bunun 4.2 mm civarında bir et kalınlığı var. Bıçağın sapı keten ve petrol türevleriyle geliştirilmiş mikarta adını verdiğimiz yapıdan oluşturulmuş. Bu mikarta oldukça sağlam bir yapı. Çünkü sudan veya zor koşullardan olabildiği kadar az etkilenen bir yapısı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kırmızı bir astar var bıçağın çeliğiyle sapının buluştuğu yerde kendinden astarlı olduğu ifade edilmiş. Bu da mikartanın daha iyi tutunmasını muhtemelen sağlıyordur. Aynı zamanda görsel olarak daha güzel görünmesini de sağlıyor. Ucu bıçağın scandi özelliğinde, yani çok sivriltilmiş bir ucu yok. Dikkat ederseniz bıçağın namlusunda uç kısmı genişliğini pek yitirmiyor. Uca kadar neredeyse aynı genişlikte geliyor. Bu İskandinav tarzında bir özellik ve fakat genişliği bıçağın yeterli düzeyde uç kısmında da özellikle vurarak odun parçalamak gerektiği hallerde bıçağın ucunun fazla ince olması halinde zarar görmesi, kırılması mümkün. Dolayısıyla burada öyle bir durum yok. Gayet yeterli bir genişlikte bıçağın uç kısmında da açısı da hafif bir uca doğru Aşağıya doğru bir iniş var namlunun ucunda. Fakat bu bıçağın sağlamlığına dönük bir problem oluşturacak bir durumda değil. Tersine genel maksat olarak pek çok görevi bir arada yerine getirebilecek özelliğe sahip kılınması için bu düşünülmüş. Şimdi balçağa yakın kısmında şurada hemen bir çıkıntı var. Bu tutulduğu zaman elin kaymasını engelleyebilecek, daha iyi bir, daha sağlam bir tutuş sağlayabilecek bir çıkıntı. Bu güzel görünüyor. Ayrıca hemen bıçağın yine sap kısmında, mikartanın sapın uç kısmında, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yaklaştırayım. Evet, burada elle yapılmış, işlenmiş bir kareli, damalı bir bölüm var. Bu da firma yetkililerinin internette belirttiklerine göre daha sağlam olarak bıçağı tutmaya yarayabilecek bir şey. Şu şekilde. Aynı zamanda hemen namlunun üzerinde görüldüğü üzere çentikli bir bölüm var. Bu da özellikle daha teknik işlerde, ince işlerde parmağınızda buradan kaymadan sabitleyebilme olanağını sağlıyor. Şimdi bu full tang dediğimiz türde bir bıçak. Yani şöyle bakacak olursak bıçağın namlu ucundan dip kısmına gelene kadar tam şekilde devam ediyor. Bütünüyle çelik içinden geçiyor bıçağın. Dolayısıyla daha sağlam bir bıçak görünümünde. Bunlar özellikle odun ve diğer uğraşlarla, kampçılıkla ve doğa uğraşlarıyla ilgilenen kimseler bakımından bu bıçağın vazifesini kırılmadan yerine getirebilmesini olanaklı kılıyor. Kalın bir çelik ve tam boy bir bıçak olması itibarıyla. Ve bıçağın tam boy dedik, kuyruk kısmında hemen burada görüyorsunuz. Kuyruk kısmında uzatılmış veya extended denilen bir bölümü var. Bu da yine bıçağın yapısının bütünleşik bir parçası. Yani ayrışmış bir, sonradan takılmış bir, vidalanmış bir şey değil. Dolayısıyla bu da özellikle vurarak veya parçalamak için bıçağın kullanılması gereken durumlarda sapın zarar görmesini engelleyecek, aynı zamanda da güçlü bir çekiç gibi işlev görecek bir bölümü. Burada bir delik açılmış. Bu da bıçağı buraya takacağınız iple veya parakortla veya benzer bir şeyle bileğinize sabitlemenizi, bıçağın düşmesini engelleyebilecek ve diğer şekillerde işlevsel olarak kullanılması mümkün olan bir bölüm.
Evet ve burada hemen yine dikkat çeken şeylerden bir tanesi bıçağın sap kısmının bittiği yerde uzatılmış kısmında çentikler açılmış. Bunlar da bizim ateş başlatıcı magnezyum çubuğu dediğimiz çubukların sürtülmesi bakımından oldukça yararlı olabilecek bir bölüm. Tabii bunun böyle bir yararı var. Bir taraftan da hani bunu bıçağın namlusundaki bu bölümle de yapmak mümkün. Veya eğer düz bir namlu kullanılıyorsa bu alanda da yapmak mümkün. Magnezyum çubuğunu oraya ateş başlatıcıyı sürterek ateşi çıkarmak, kıvılcımı çıkarmak mümkün. Fakat tabii bu renk olarak zamanla buraları değiştirebilecek bir kullanım olur. Burada bunun yer alması o açıdan bıçağın estetik olarak namlusunun bu tür bir renk değişiminden etkilenmemesine de sağlayacaktır diye düşünüyorum. Fakat bunun bir dezavantajı olabilir mi? Henüz daha tam olarak kullanmadığım için bıçağı bilemeyeceğim. Fakat şu şekilde tutulduğunda dikkat ederseniz burası elinizin, buradaki tırtıklar elinize değebilirler ve uzun süreli kullanımlarda belki burası bir rahatsızlık verebilir mi diye düşünüyorum. Ama eğer dikkatli olunursa bir sorun olmaz. Tabii bu bir kişiye özel bıçak olmadığı için elin oturması veya burada ufak tefek karşılaşılabilecek şeyleri olağan görmek gerekir. Bunun dışında birebir elinize oturması için kişiye özel bir bıçak yaptırmanız daha sağlıklı olur. Fakat tabii bu da bıçağı üretecek olan ustayla, onu tanımanızla, onun kullandığı malzemeler konusunda emin olmanızla ilgili bir şey. Yani internet üzerinden eğer satın alacaksanız birçok seçenek var. Zaman zaman benzer kalite çeliği kullandığını ifade eden insanlar da olabiliyor. Ama bunların ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı olduklarını doğrusu bilemiyoruz. Ama Bora firması gibi firmalar bu alanda uzun süredir çalışan, ismi belli, kalitesi belli olan firmalarla ilgili olarak böyle bir sorun yaşamazsınız. Yani söyledikleri, vaat ettikleri şeyin arkasında dururlar ve bıçağınızla ilgili olarak veya oradan satın aldığınız malzemelerle ilgili olarak karşılaşabileceğiniz sorunları çözerler. Bu konuda güvenimiz kendilerine tam ve başarıların devamını diliyoruz. Bıçak oldukça güçlü bir çelik yapısına sahip. Rockwell kıstasları çerçevesinde bakacak olursak bir N690, N690 çeliğin sahip olduğu 58-60 sertlik derecesine sahip bir bıçak.
Dolayısıyla öneririm. Fiyat üzerine bir şey söyleyemem çünkü araştırın. Özellikle benim tavsiyem şu olur. Firmanın web sayfasına bakın ve firmanın web sayfası üzerinden sipariş verecekseniz siparişinizi verin. Bıçakla birlikte gelen kılıfa bir göz atalım. Evet, bıçakla birlikte bir deri kılıf gönderiliyor. Bu işlerde kullanılması mümkün olan kılıflardan bir tanesi. İşlevsel bir kılıf. Daha sağlam olarak bıçağı tutabilir mi? Yani bıçağı oldukça sağlıklı olarak tutuyor. Kuşku yok. Yani şöyle bıçak düşmüyor tabii, zamanla ne olur bilmiyorum ama kılıfı değiştirmeniz de mümkün. Kaliteli bir kılıf, yeterli kalitede olan bir kılıf doğrusu. Yani daha nitelikli, daha özellikli kılıflar arzu eden arkadaşların bunları daha sonra ele alması, yaptırması veya düşünmesi de söz konusu olabilir. Fiyat performans açısından bence bu bıçak arzu edilen kaliteyi uygun bir fiyata, kendi klasmanı ve özellikleri dikkate alındığında veren bir bıçak olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu kılıf açısından gayet güzel. Burada asabilecek, kemerinize asabilecek bir aparatı var ve yeterli uzunlukta gibi de görünüyor. Evet, bu kılıfı değiştirilebilir. Evet, bıçaklarla ilgili tabii şimdi bıçak denildiği zaman bunlar 6136 sayılı yasaya tabi, aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'na tabi olan hususlar. Yani öyle sokakta, orada burada kılıçla, palayla, bıçakla dolaşmak kanunen serbest değil. Yani hiçbir yurttaş eline kamayı, bıçağı, kılıcı, kalkanı her neyse alıp sokaklarda dolaşamaz. Bunlar kanunen yasaklanmış şeyler. Bunları taşımanın, üzerinde taşımanın yasak olduğunu bilmek gerekiyor. Ancak bunları uygun şekilde, hani bunları hemen çıkarıp kullanmaya dönük bir kasıtla değil, çantanızın içinde, kapalı bir şekilde, kutusunun içinde kullanacağınız belki yere kadar o şekilde götürmek doğru olan yöntemdir. Kamuoyunun önünde, halkın gözü önünde bu tür kesici aletleri taşımak, hemen çıkarılabilecek şekilde bulundurmak kanunen suçtur. Bu herkes için geçerlidir. Eline kılıcı alıp kamuoyunun içine, halkın içine girmek hukuken mümkün değil. Aynı şekilde bu bıçaklar için de mümkün değil. Bunları da saklamanın, korumanın, kullanmanın bir takım koşulları var. O koşullara uygun hareket etmek gerekir ki hem kendinize hem çevrenize Bir zarar gelmesin. Aynı şekilde evde de eğer çocuğunuz varsa, ki benim var, bunları saklamak, göz önünde bulundurmamak gerekir. Mutfaktaki bıçaklar için de aynı şey geçerli. Hepsi zarar verebilecek olan ürünler. Nihayet bu konuda sorumlu olmak gerekiyor. Tamamlarken umarım işinize bu video yaramıştır. Belki dar bir kitle için bu söz konusu. Belki bu konuda çok daha fazla bilgisi olan insanlar var. Muhakkak var. Ben bıçaklar konusunda veya kamp aletleri konusunda bir uzman değilim. Amacım da o değil. Yani bu videonun çekilme amacı da size bıçakların ne olduğu, nasıl kullanılacağına ilişkin bilgiler vermek değil. Tersine bir bıçak almak için araştırma yapan insanlara benim satın aldığım güzel bir ürün olduğunu, kani olduğum, düşündüğüm ve beğendiğim bir ürünü tanıtmak, görsel açıdan bunu göstermek ve benim yaşadığım sorunu yaşamalarını engellemekti. Bütün amacımız bu. Onun dışında bir öğretme veya işte bu böyle kullanılır, şöyle kullanılır, bıçak şunlardan oluşur, böyle bileylenir tarzında haddim olmayan işlere girmek değil. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yine görüşmeyi umuyoruz. Abone olmayı, bildirim ziline basmayı, yorumlarınızla sizin bu konudaki düşüncelerinizin ne olduğunu bana aktarmayı unutmayın. Alternatif önerileriniz varsa bu konuda, bıçaklar konusunda belki diğer arkadaşlara yardımcı olur. Çünkü ben sürekli farklı nitelikte çeşitli bıçakları alan bir kimse değilim. Amaca uygun materyali saklama taraftarı olan bir kimseyim. Ama başkaları için yardımcı olabilir. Hem bütçe açısından hem kalite açısından hem de deneyimleriniz açısından memnun kaldığınız, kullanışlı sayılabilecek ürünleri paylaşırsanız, linklerini de paylaşırsanız belki diğer arkadaşlarımıza da yardımcı olur. Bu vesileyle tekrar ilgili şirkete teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir ürün hazırladıkları için Türk kampçıları olarak, doğa severleri olarak ve görüşmek üzere diyoruz.